Yılmazcan Taşkıran topuk pası. Tekrar Yılmazcan. Utkan'ı kaçırdı. Utkan'ın ortası yerden. Atladı Murat. Top ağlarda gol. bir sıfır öne geçiyor Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi değerli izleyiciler. Konuk ekibi bir sıfır öne geçiriyor bu dakikada. Yerden orta, iki oyuncu atladı topun üzerinden. Murat Arslan topu filelere bıraktı. Eyüp'ün ortası, geride kimse yok. Sebahattin Destici geldi. Bıraktı topu Utkan'a. Mirzacan sarı kartı Utkan Gökçen'e çıkardı. Abdülkadir Kuzey oyuna girdi Serkan Yolan'ın yerine. Ev sahibi Kuşadasıspor'da Emir Şenocak. Emir. Eyüp Oskan. Pasını şimdi bıraktı. Utkan Gökçen. Utkan Murat Arslan yayda buluştu topla. Penaltı. Penaltı dedi maçın hakemi Veysel Karani Özkan. Murat Arslan geldi, vurdu. Ters köşeye bıraktı. Murat Arslan iki sıfır. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi kaptanıyla ikinci golü buluyor penaltıdan. Bir kez daha Hasan Demir. İsmail tekrar. Maçın hakemi faulü verdi. Ferhat Öztaşdelen yerde kalan isim Kuşadasıspor'da. Bu hareket sonrasında Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi bir kişi eksik devam edecek mücadeleye. Utkan Gökçen kırmızı kartla oyun dışında. Sait Özvardar. Kafa vuruşu yandan out. Gole çok yaklaştı Abdülkadir Kuzey. Ferhat Öztaşdelen. Eyüp. Eyüp'ün ortası. Arkada bir anda önünde kaldı. Top ağlarda gol iki bir. Kuşadasıspor Emir Şenocak. Emir Şenocak on dokuz numaralı oyuncusu Kuşadasıspor'un farkı bire indirdi. Furkan Abbak uzun top. Mustafa Çalışkan. Mustafa Çalışkan. Mustafa Batuhan yanında. Batuhan Altın'la buluşturdu topu. Batuhan Altın vurdu. Skor üç bir. Az önce oyuna girmişti. Batuhan Altın on kişi. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi skoru üç bire getiriyor.
Batuhan Altın'ın golü farkı yeniden ikiye çıkardı. Konuk ekip Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi. Abdullah Çınar. Abdullah. Sait Özvardar. Sait Özvardar. Ve top ağlarda gol. Ferhat Öztaşdelen farkı bir kez daha bire indirdi. Kuşadasıspor üç iki. Ferhat Öztaşdelen. Sait Özvardar'ın şutu arka direkte bomboş kaldı. Ferhat Öztaşdelen farkı yeniden bire indirdi. üç iki. Karşılaşmanın son düdüğü geliyor değerli izleyiciler. Kuşadasıspor iki, Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi üç maçın skoru.